Yalı Çapkını dizimizin 71. bölümünün ikinci fragmanına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde bizi neler bekliyor? Bu bölümde Orhan Bey'i kaybedeceğiz. Çünkü babası onu yem olarak kullanmıştır. Bence bir evlada yapılacak en büyük cezadır bu. Ama yani onu çok başarısız görmesi, onu her zaman aşağılaması bence babasının yüzünden, o kendini yetiştirememesi. Çünkü bir çocuğu ne kadar yani aşağılarsan ve o kadar da kendi korkak ve içine kapanık olur. Aslında Ferit onun kadar cesaretsiz bir çocuk değil, gözü kara bir çocuk. Çünkü Ferit'in bence babası onu çok aşağılamamış ve çok ezmemiştir. Her zaman da zaten çocuğuna sahip çıkamıyorsun diye Halis Bey onu da fırça atıyor. Ama o babasının yaptıklarını kendi oğluna yapmıyor bence. Oğluna çok başarılısın, çok senden gurur duyuyorum. Son konuşmasını yapıyor bence. Bu arada yine de babasına siper oluyor Orhan Bey. O zaman bence silaha vuruluyor ve onda vefat edecek. Tabii ki Ferit baba bana yapma, bunu bana yapma diye isyan etse de artık o silah kurşun babasına değmiştir. Seyran da hala saklıyor. Ben sevdiklerime bunu söyleyemem, toparlayamazlar. Sana kim sahip çıkıyor diye psikolog sorarken bana Ferit her zaman sahip çıktı, her zaman beni korudu, kolladı. Ama burada bir doğru bir kelime kullanıyor bence psikolog. Sen kendine hiç sahip çıktın mı? İnsanın kendine sahip çıkması çok güzel bir şey. Bence ilk önce kendisine sahip çıkması lazım. Herkese de söylemesi lazım. Tek elden bir şey gelmez ama herkes onun yanında olursa bu hastalığı da yener. Burada gördüğünüz gibi Ferit artık babasına silah değmiştir. Babasını korumak istemiştir Orhan. Burada da silah değmiştir. Halis Bey'in ağlaması bence boş yani. Çünkü zaten onu siper eden de kendisiydi. Arkadaşlar sonra bu bölümde bizi Hasibe Hanım'la Kazım Ağa'nın da hayatı nereye gidecek, o da çıkacak yüze. Bence çok güzel bir bölüm olacak. Akşam izlemeye <laughs> değer bence. Burada da Orhan Bey biliyorsunuz pusuda bekliyor. Zaten Abidin falan hepsi pusuya giriyorlar ve bekliyorlar. Başla deyince başlıyorlar. Savaş kopuyor ve Saffet'le Tahir bence pusuda bekliyorlar. Onlar Korhanların bütün soyları bitmesi gerekirken niye bitmiyor diyorlar. Yani bir kökünü kazmak lazım Korhanların diyor. Tayyar Bey de dünden hazır zaten. Çünkü Tayyar Bey biliyorsunuz Hasibe'nin peşinde. Aslında oğlunun intikamını almıyor. O zaten kendi kavrayamıyor. Çünkü oğlu bile onu sevmemiştir. Çünkü psikolojik olarak çok normal bir insan değil. O yüzden akşam izleyelim bakalım. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.